Arkadaşlar bugünkü konumuz, mevzumuz hünnap ağacı. Hünnap aslında bir ağaçtan ziyade çalı formunda olduğu için ağaç bile görseniz aslında e, çalı formundadır. Belli bir boyuta kadar yükselir. Gelişi güzel ekmenizi tavsiye etmem çünkü güneşten hoşlanan bir bitki değildir. Çalı formunda olduğu için arkadaşlar yarı gölge alanları her zaman tercih etmiştir. Hünnap genelde kuru toprakları değil, Akdeniz bölgesinde değil arkadaşlar. Genelde sıkı, asidik ve e, kara toprak, yani su tutan toprakları sever. Bildiğimiz kara toprak, hani tuttuğunuz zaman sakız gibi suyla temas ettiğinde sakız gibi elinize yapışıyorsa bu hünnap dikmeniz gereken bir yerdir. Şu an morfolojik olarak bulunduğu yerde inanın e, tarımla uğraşan arkadaşlarım bile bunun burada olacağına inanmıyor. Ben dedim ki ben sene bunun burada tarlasını yapacağım. Çünkü çok bir bakım ve e, zararlarla mücadele etmenize gerek yok. Buranın öz çocuğu aslında bu hünnaptır. Pazar değeri oldukça yüksektir ancak yerel çiftçi bunun farkında değildir. Tek yapmanız gereken bu, biliyorsunuz geç uyanan bir bitki. Yani çiftçinin de dostudur. Yani seni Şubat ayında asker etmez tarlada ya da başka bir plantasyonu yaptığın bölgede. Kiraz gibi geç uyanacağı için bakım maliyetleri ve e, çiftçiye verdiği e, rahatsızlık son derece düşüktür. İlaçlama yapabilirsin. Nisan ayında özellikle Marmara bölgesinde, ben şu an Silivri'den sesleniyorum buradan. Ee, ne yapman gerekiyor? Geç uyandıktan sonra e, bir kükürtleme faaliyeti yapman iyi olur. Hem meyve e, tadını güzelleştirir. Ama önce e, çiçek tutum zamanı olan e, Haziran'da mutlaka çinko vermeniz gerekiyor. Çinko verdiğiniz zaman çiçeklerde seyretme yapmana gerek yok ve çiçeklerin oldukça güzel ve büyüleyici olacaktır. Ondan sonra meyve tutum aşaması, özellikle bunun hasat zamanı Ekim başıdır arkadaşlar. Ancak ben şu an Eylül'ün on beşi olmasına rağmen bile bakın şu an bunlar olmamış. Niye? Ha, olmuş var. Hünnap nasıl olur arkadaşlar? Koyulaşmasını bekleyeceksiniz. Koyu olduğu zaman tat verir. Örnek bak şuradan bir tane alayım. Bak elma gibiler ha. Şaka bak, bak şunun büyüklüğüne bak. Pazarda hiç böylesini görmemişsin. Ne tatlı. Güzel. Bak. Hafif alacalı olduğu zaman bunu alabilirsin. Çabuk bozulmaz. Dışarıda bir ay bile beklese bir şey olmaz. Ben sana söyleyeyim. Özellikle bu kendine verimli olduğu için bir tozlayıcı istemez. Çalı formunda olduğu için aslında ağaç gibi de olur ama nihayetinde kımkat gibi çalı formundadır. Çoğu insan var der abi sen kamkatlarını budarken neye dikkat? O çalıdır. Al eline makası, bahçe makasını çat tut çat tut yanlardan taş şeklini ver. Kendi zaten meyve tuttuğunda aşağı doğru kendisi yön bulacaktır. Çalı formunda olduğu için öyle yukarı doğru büyüyem, büyümediği için seni pek bir budama, budamasını istemez kendisi için. Tamam mı? Mesela bunun yerini değiştirmem lazım.
Ben yaptığım analizde toprakta potasyumun olduğunu ancak yarayışlı bir formunda olmadığını anladım. Zaten Türkiye'nin genelinde yüzde seksende, mesela ben bir meslektaşımızla konuşsak, abi topraklarda potasyum var deyince ben ondan uzaklaşıyorum. Çünkü yarayışlı formda değil. İstediğin kadar potasyum olsun. Kükürt koyman lazım toprağa ki yarayışlı bir forma kışın geçebilsin. Evet, Türkiye'nin yüzde seksen beşinde toprakların yüksek miktarda potasyum vardır. Ama ne hikmetse biz D A P gübresinde potasyum kullanıyoruz. Çünkü yarayışlı formda değildir. Bak bunu bizim gibi insanlar bildiği için D A P gübresine biz zaten potasyum olarak N P K'da ne yapıyoruz arkadaşlar? Yüksek miktarda potasyum kullanıyoruz. Çünkü topraklarımızda olması analiz seni yanıltır. Yarayışlı formda değildir. Her meyve tutan ve gövde kalınlaştıran bitki, gövde ne demek? Bak potasyum bu arkadaşlar. Meyvenin büyüklüğünü, kendi bitki hücresinin büyüklüğünü, yani ağacın formunu oluşturan potasyumdur. Ben insanlara bunu basit yolda anlatmaya çalışıyorum. Mesela bir hocamız var. Ee, Profesör Doktor ee, Soner Kazaz. Bak o da aynı şey. İlk videosunu izleyin. Kendisi ne der? Ben bu kanalı açmamın amacı insanlarıma bir şey öğretmek. Yani çoğu insan var. Yumurta kabuğunu aldım, blenderdan geçirdim, attım. Demir tozunu attım. Abi bunların kükürtle tepkimeye girmesi lazım. Toprak altında kışın etkileşime girmesi lazım. Yoksa yarayışlı forma girmez. Yani bir, hani diyorlar ya çoğu sunni gübreler zararlı. Abi sunni gübreler yarayışlı hale getirilmişti ve bitki bünyesine katılıyor. Bu elli yıldır böyledir. Yani fosfatın zaten tarımla tanışmasının zaten yüz otuz yıllık bir geçmişi var. Dünyada açlığı bitiren fosfattır arkadaşlar. Fosfat çöllerde bulunur. Hani fırtınalı havalarda kum yağar ya, Allah'ın bir nimetidir o. Fosfat yağmurudur o. E, fosfat çıkarıldı mesela Mardin Mazıdağı'nda bizim yüzde birini karşılayamayacak şekilde fosfat madenimiz var. Bunların çoğunun yarısı İsrail'den geliyor bize. Türkiye Cumhuriyeti iki bin yirmi dört yılında yüz kırk milyon ton ürün üretmişse bu fosfata bağlı bir rekoltedir. Yoksa Allah'ın bize verdiği bir lütuf değil. Tamam bakın topraklarımız bereketli ama bakın asıl önemli olan fosfatın tarım üzerindeki büyük etkisidir. Bu yani yadsınamaz bir gerçek. Aynı şekilde yani bunun bu rekoltesi tamamıyla fosfatlar. Mesela benim toprağımda fosfat yok. Nereden biliyorum? Fosfat gereksinimi en yüksek bitkiler. Morfolojik olarak bakın çay, fındık, e, anlatabiliyor muyum? Üzüm, yani sarmaşıkgiller, magnezyum, azot ve özellikle fosfor ihtiyacı en üst seviyede olan bitkilerdir. Ve bunlar çöl bitkisidir. Anlatabiliyor muyum? Yani sürekli uzamak isteyen bitkinin fosfor ihtiyacı diğer ağaçlara göre daha yüksektir.
Fosfor çok önemli bir elementtir tarım için kullanılan. Biz bunu uyguladık. Benim toprağımda fosfat yoktur. Nereden biliyorum? Ben üzümlerime fosfat vermediğim yıllarda yapraklarında aşırı miktarda sert morarmalar görüyorum. Bu fosfor eksikliğinin en belirgin özelliğidir. Benim toprağım, ha peki bu hepsinde olduğu anlamına gelir mi? Tabii ki gelmez. Mesela bir yerde kalsiyum eksikse diğer yerde full olmadığı zaten aşikar bir durumdur. Yani olabiliyor böyle durum. Özellikle seralarda bile gözlemlenebiliyor. Biz bunu gözlemliyoruz. Ama şimdi buraya baktığımızda yok rekor gelişim attım böyle meyve tuttu. Abi hepsinin e, preparatına bakacaksın. İçeriğinde abi fosfat varsa bitti. Ölüyü canlandırır. Ben fosfatın bak yani Eylül'ün sonu olmasına rağmen bak bak buradan ince sürgünler gelmiş. Bak şu dalın kalınlığına. Abi fosfatın tarım üzerinde etkisi gerçekten yadsınamaz. Ve ben e, bir ay önce atmış olduğum e, potasyum, sıvı potasyum. Abi tarlaya sıvı potasyum. Bu çok karşılaştığım bir soru. Abi sen commercial olarak, sen commercial ne demek? Ben bunu pazara götüreceksem, ben o potasyumu attıysam ben sıçmışım abi. Yani commercial, yani ticari olarak ben bu işi devam ettiremem. Ben bunu kendim için yaptıysam sıvı potasyum veririm. İzole ve atmosferik ortam burası. Ben burayı bu gördüm bak havuz ya. Yapmış oldum havuz. Orada böğürtlenlerim var, kapı var, görüyorsun işte. Anlatabiliyor muyum? Ha bak orada bir tane daha hünnapım var. O da aynı şekilde. Ama asıl önemli olan zamanında ne vermen önemli. Ben videolarla bunu öğrettiğimi zannediyorum. Yani bana diyor ki abi potasyumu ne zaman? Abicim potasyum ağaç uyandığı zaman, azot ağaç uyandığı zaman, çinko meyve tutmadan önce vereceksin. Abi potasyum heh, vejetatif olarak büyümeyi bırakıp kalınlaşmaya geçtiği zaman, yani ben diyor ki uzamayı bıraktım kalınlığa geçiyorum ağaç olarak. Yani uykuya, kışın, sonbahara yetişmeden önce ve meyve tuttum abi. Meyve oluşturmak için bana kalsiyumla potasyum lazım. Bana bunu ver. Domates ekiyorsunuz. Domates niye tutmuyor? Abi domatesin meyvesi ve içinde yüksek miktarda kalsiyum vardır. Sen kalsiyum vermezsen domatesin altı abi çürür, ecüş bücüş bir şey olur. Ve baktığımız zaman alkali topraklar, yani Güney Anadolu, Güney Akdeniz bölgesinde alkali toprak ve alkali olmasından mütevellit arkadaşlar kalsiyum eriyik halde alması yüksektir. Domates en iyi <laughs> Akdeniz'de olur. Çünkü kırmızı toprakta olur. Çünkü alkalidir. Adam diyor İstanbul'da niye olmuyor? Bakman lazım. Şimdi az önce dediğimiz commercial olay. E şimdi ben buna sıvı gübre verdim ama bu tarlada olsa ben ticari olarak bundan para kazanacağım dersem o gübreyi o sıvı halde verip de kar etmem biraz kar edersin ama hani asıl bakım gerektiren olay bu. Bir iş ticariye girerse ben bunun plantasyonunu yapacağım bundan, abicim kendin kadar üret. Ona güzel bak, bir dünyada dikili ağacın olsun. O hani ona iyi bak, ne istediğini bilin.
Hani sen gidiyorsun Ocak ayında ben şey Şubat'ta buna potasyum vereyim. Olmaz. Sen buna vereceğin, bak bir de bakımı var. Oradan bak dal fırlamış. Ihlamur oraya kadar fırlamış. Nereye kadar gidiyor? O alınacak. O ama ne yapacağız? Onu çoğaltacağız. Çok güzel bir kalem olur ondan. Ben sana söyleyeyim. Şu, onu dikeceksin Şubat ayında. Bir su yolu yapacaksın. Patır kütür çoğaltacaksın. Ben dik bir şerit, eğer ekecekseniz dik bir şerit halinde ekin. Bakın bu güneşi de çok sevmez. Akdeniz'de orada burada yapacağım dersen gölgelik yapın. Meyvede zarar görür. Yani yanıklar oluşmaya başlar. Direkt güneş ışını ne meyve ne de yaprakları sevmez. Zaten baktığın zaman yaprak yüzeyine yakın bir şekilde meyve tutumu olduğu için meyvelerini koruyan bir ağaç değildir. Mutlaka bir gölgelik tahsis etmeniz gerekir. Buna göre bir plantasyon yapın. Yani temel budur. Temeli yapacaksan, Atakan abi dedi bize diyorsun. Diyeceksin ki ben buna e, yarı gölge bir yer yapmam lazım. Anladın mı? Veya e, diğer yüksek ağaçların dibine bunu ekebilirsin. Çünkü bu çalı formundadır. Budayabilirsin. Güzel olur da. Mesela cevizin altına ekebilirsin. Niye? Ceviz abi azot tüketen bir hayvan değil. Bak öğreniyorsun yanımda. Size bir de ceviz videosu çekeyim ben. Ceviz altına fasulye ekebilirsiniz. Çünkü toprak e, cevizin etrafında çok miktarda azot vardır. O azotu bu şekilde bertaraf edebilirsin. Yani kullan. Ben, nerede neyi bulacağını bileceksin. Bakın yani üzüm ekemezsin ama cevizin altına. Niye? <laughs> Üzüm güneşi sever. Absorbe etmek ister güneş paneli gibi. Ama sen gidip de cevizin altına ekersen, gölgeden yani güneşe mahrum bırakırsan olmaz. Ama bunu koyabilirsin diye bu yarı gölge. Yani çok da sevmez. Azotu sever. Çünkü çalı formundadır. Bunu mesela cevizin altına ekebilirsin. Anlatabiliyor muyum sana? Geniş bir alanın vardır. Ek. Güzel olur. Fasulye ekebilirsin. Azotu bertaraf etsin. Yani kullan o azotu. Anladın mı? Hadi kendinize iyi bakın. Dikkat edin kendinize.